6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 181 Sevgi Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sevgi Yayınları sayfa 181 aşağıdaki etkinliği yaparak tahminlerimizin doğruluğunu kontrol edelim. Etkinlik yapalım, sesi duyabiliyor muyuz? Malzemeler. Kulak tıkacı etkinlik basamakları. Bir arkadaşınızın sınıfın dışına çıkmasını sağlayınız. Sınıfın kapısını kapattıktan sonra sınıfın duvarına doğru arkadaşınızın ismini söyleyerek sesleniniz. Arkadaşınızdan sınıfa geri gelmesini isteyiniz. Sizin kendisine seslendiğinizi duyup duymadığını sorarak arkadaşınızın cevabını defterinize not ediniz. Arkadaşınızdan kulak tıkaçlarını kulağına takarak tekrar dışarı çıkmasını isteyiniz. Arkadaşınıza tekrar seslenerek etkinlik basamaklarını tekrarlayınız. Sorular 1. Arkadaşınız hangi durumda kendisine seslendiğinizi duydu? Bunun nedenini nasıl açıklarsınız? Cevap: arkadaşım kulaklarını tıkamadığı zaman benim sesimi duyabildi. 6. Sınıf Sevgi Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 181 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.